Merhaba arkadaşlar. Bugün birisi var. Benim dokuz yaşımda olduğuma inanmıyor. Göstereyim isterseniz. Giriyor oyunuma. Görüyorsunuz zaten. Eski videolarımdaki gibi efekt koymayacağım, merak etmeyin. Kısa video alacak. Çok yer kaplamasın diye. İnşallah videoda kasmaz. Hı, iyiymiş ama alıp para yatıramıyorum ki. Yeni alacağım. Bakın. Bize kral dersen kanalına abone. Ee, oha, telefon numaram de demiş. Telefon numaram yok ki, nasıl ne yapayım? İsmi İsmi Kafa Topu iki olacak. İnanırsın artıkın. İnanırsın artıkın. Ya yeter. Arkadaşlar bu arada bakın kaç e, gündür oynadığımı göstereyim size. Bu oyunu kaç gündür oynadığımı göstereyim. Benim yirmi sekiz ay. Evet, yirmi sekiz ay biraz fazla olabilir. Bu kadar efsanem var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı. Biraz daha var efsanevim de. Siren var. Bir de iskelet kafa var. Yani şu an videodayım. Tam. Videoyu bitiriyorum. Hadi bay bay. Artık inan inşallah.